Erkek arkadaşım.
Öpeyim amca.
Oğlum o senin enişten, enişten.
Bu nasıl enişte? Son nefes nokta com'dan mı tanıştınız bununla? Ne var? Belki gülü seviyorum.
Ya gülü seviyorsan dikkat katlanabilecek mi?
Ayağımı yorganına göre uzatırım.
Pire için yorgan yakmazsan uzatır.
Kaça gidiyorsun Kemal amca? Kör, kör! Çayı galetayla karıştırdı. Ben bu adamı tanıyorum. Fikirtepe'de çorbayı çatalla içiyor bu adam. Abla sen nasıl bir yokluktasın? Paraşütle nereden atlayacak? Sırat Köprüsü'nden mi atlayacak? Yetişin babaannemi kaçırıyorlar.
Oğlum.
Onda da kumandaya uzanıyormuş.
Öküz işte ne olacak?
Ya Caner'e diyorum ki babamla tanış, yok.
Korkak, korkak.
Bir kardeşi çıkmış başımıza ya. Gitti bütün birikimimizi kardeşine verdi.
Mal bu adam diyorum da inanmıyorsunuz. Malını... Dediğin laf mı senin? Sen bana emanet ediyorsun evde yokken bana. Kim? Ne niyetle ablama çiçek alabilir? Kim?
Tanıyor musun?
Caner abi çok tatlı çocuk. Cici kuş, cici kuş, babacık. Şampiyon Beşiktaş, şampiyon Beşiktaş.
Ne yapıyorsun?
Osman amca sen kaçırsan kaçırsan altına kaçırırsın.
Boş ver. Çağır o çocuğu gelsin buraya.
Hemen çağırıyorum. Alo Caner abi.
Oğlum.
Birader beş dakikaya bizde ol, babam çağırıyor. Tamam, Allah'a emanet hadi. Altına sıçtı biliyor musun?
Sen benim evime, benim kızıma, benden habersiz nasıl çiçek gönderiyorsun bakalım anlat.
Evine, kızını,
Konuş.
Konuşma lan.
Lan konuş.
Kes lan sesini.
Lan kim kesiyor sesini?
Sustun cevap vermiyorsun.
Ne alakası var?
Sus lan sen de.
Konuşmadan bu iş çözülmez.
Kes sesini.
Ya baba görmüyor musun ne olduğunu?
Harçlığını iki yüz lira yaptım.
Ya ben nasıl iki yüz lirayla...
Siktir git lan odana.